Selamünaleyküm kıymetli Şanlıurfalı hemşerilerim. Malumunuz seçimlere sayılı günler kala bazı haber sitelerinde Yeniden Refah Partisi'nde deprem diye nitelendirilen, bunun yanında partimizden bir kişinin farklı bir partiye geçmesi ve otuz dokuz kişi olarak nitelendirilmesi, lanse edilmesi asılsız bir haber olduğu apaçık ortada. Bu zatın ise başka partiden gelip bizim partimizde de umduğunu bulamayan, bazı isteklerde bulunduğu ve bu da karşılanmadığı gerekçesiyle farklı partiye geçmesi gayet doğaldır. Birden bir gider, binler gelir. Biz Yeniden Refah Partisiyiz. Dün itibariyle Yeniden Refah Partimizin yıl içerisinde beş yüz bin üyenin üzerine çıkması ve bu insanlarımızın, vatandaşlarımızın partimize olan teveccühü ve güveni gün geçtikçe artıyor. Bunda biz açık ve net söylüyoruz. Biz ikna edilmişlerle değil, biz inananlarla yola çıkan bir siyasi anlayışız. Biz asla ve asla Türkiye'ye yanlış yapmayan, vatanını, devletini seven bütün şahsiyetlerle yola devam edeceğiz. Partimize gönül veren insanlarımızla yola devam edeceğiz. Bunu kamuoyuna da duyuruyoruz.